Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Samsung Android telefonlarda Samsung adaptif parlaklığı otomatik yani parlaklığı nasıl kapatabiliriz? Otomatik parlaklık ayarını nasıl kapatabiliriz? Onu göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Öncelikle ayarları seçiyoruz. Ayarlardan ekran seçeneğini seçiyoruz. S yirmi üçlerde bu görüntülü olarak çıkıyor karşımıza display olarak. Ekran seçeneğine tıklıyoruz. Bakın hemen burada adaptif parlaklık yazıyor. Onu kapat dediğimizde otomatik olarak kapanıyor arkadaşlar. Buradan da parlaklığımızı kendimiz ayarlayabiliyoruz. Bu açık olduğu zaman, e, bazen gözümüzün, e, durumuna göre ekran karanlık veya aydınlık gelebiliyor. O yüzden kapatmak istediğimizde bu şekilde adaptif parlaklığı kapatıyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.